Squid Game. Yakın zamanda ikincisi çıkan bu dizi yalnızca çarpıcı hikayesiyle değil, kendine has görsel diliyle de dikkat çeken bir yapım. Peki bu dizinin bu ikonik estetiğinin yanında aslında nasıl sanatsal etkiler gizli? Renkler, mekanlar, semboller bize neler anlatıyor? Squid Game'de kullanılan mekanlar devasa boyutları ve soyut tasarımıyla izleyiciyi hem büyülüyor hem de rahatsız ediyor. Bu ikonik mekanlardan biri olan pastel renkli merdivenler Hollandalı sanatçı Escher'ın perspektif illüzyonlarını andırıyor. Escher'ın çalışmalarında olduğu gibi bu merdivenlerde bir labirent hissi uyandırıyor. Nereye gittiğiniz belli değil ama çıkış da yok. Bu tasarım yalnızca görsel olarak etkileyici değil, aynı zamanda karakterin içine düştüğü umutsuz durumu da yansıtıyor. La Muralla Roja. Resimlerini gördüğünüz bu yer Squid Game'in sahnelerine birebir ev sahipliği yapmasa da diziye ilham veren mekanlardan biri olarak kabul edilir. Dizinin sanat yönetmeni bu tarz mimariden etkilenerek görsel olarak ikonik bir yer seçmiş. Squid Game'i bu merdivenler olmadan düşünebilir misiniz? Bir sonraki videoda maskeleri ve gösterilen şekilleri inceleyeceğim. İyi seyirler.